Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kur'an'ın sıralama olarak otuz sekizinci sırasında yer alan Sad suresi seksen sekiz ayet-i kerimeden oluşuyor. Mekke'de nazil olmuştur. Sad suresinde Kur'an'ın Allah'ın kelamı olması, helak edilen eski kavimler, Hazreti Davud Aleyhisselam'ın imtihan edilmesi, adalet, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın imtihan edilmesi ve onun emrinin rüzgarın ve şeytanların verilmesi, Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın şifa bulması, müminlerin cennette elde edecekleri mükafat, kafirlerin göreceği ceza, ahiret, ahirette günahkarların birbirlerini suçlamaları, Hazreti Adem Aleyhisselam yaratılması ve iblisin isyanı. Giriş bölümü kafirlerin Kur'an'a karşı kibirlenmeleri ve inat etmeleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Saat, öğüt ve şeref dolu Kur'an'a yemin olsun. Fakat kafirler kibrin ve ayrı fakat kafirler kibrin ve ayrılığın içindedirler. Biz onlardan önce nice nesilleri helak ettik. Onlar yardım çığlıkları attılar. Fakat zaman kaçıp kurtulma zamanı değildi. Onlar kendilerine içlerinden bir uyarıcının gelmesine şaşırdılar. Kafirler dediler ki, bu kişi yalancı bir sihirbazdır. Bütün ilahları tek ilah mı yapmış? Doğrusu bu çok şaşılacak bir iştir. Onları ile, onların ileri gelenlerinden bazısı hemen harekete geçip şöyle dedi: Yürüyün ve ilahlarınıza karşı ilahlarınıza olan bağlılığınıza sebat edin. Çünkü bu bize karşı planlanmış bir harekettir. Biz onun söylediklerini son gelen din olan Hristiyanlıkta duymadık. Bu uydurmadan başka bir şey değildir. Bu kitap aramızdan birine değil de ona mı indirildi? Ey Muhammed Aleyhisselam! Onlar aslında senden değil, benim kitabımdan şüphededirler. Doğrusu henüz benim azabımı tatmamışlar. Yoksa El-Aziz, El-Vahhab olan Rabbinin rahmet hazineleri onların mı elinde? Yoksa göklerin, yerin ve aralarında bulunan her şeyin yönetimi ve mülkiyeti onların mı elinde? Eğer öyleyse göklere yükselsinler. Onlar burada daha önce hezimete uğramış fırkalar gibi küçücük bir ordudur. Bunlardan önce Nuh kavmi, Ad kavmi, Kazıklı Firavun, Semud, Lut kavmi ve Eyke halkı da kendilerine gelen Resulü yalanlamıştı. İşte fırkalar bunlardır.
Hepsi de kendilerine gelen Resulleri yalanladı. Bu nedenle onları cezalandırmam hak oldu. Bunlar dönüşü mümkün olmayan şiddetli bir sesten başka bir şey beklemiyorlar. Dediler ki Rabbimiz, he, Rabbimiz hesaplaşma gününden önce payımıza düşen azabı vermede acele et. Yani kafirler Rabbimiz hesaplaşma gününden önce payımıza düşen azabı vermede acele et dediler. Açıklama bölümü: Müşrikler inat ve kibirlerinden dolayı öğüt, hikmet, şan ve şeref dolu Kur'an'dan uzak durdular. Bahaneleri ise ilahların tek ilah olması ve kendilerinden birinin seçilmemiş olmasıydı. Şehirde tüm düzeni şirk üzerine kurmuş olan şehrin ileri gelenleri bu yeni sisteme hep birlikte karşı çıktı. Çünkü onlar örümcekler gibi ağ kurmuşlardı. Bu ağ şirk ağıydı. Bu ağa düşen kişi güvenli bir eve sığındığını zannediyordu ama ağın sahipleri ağdakileri sömürüyorlardı. Onlar bu ağın devam etmesini istediklerinden halkı galeyana getirdiler ve ilahlarında sebat etmelerini telkin ettiler. Müşrikler en son din olan Hristiyanlıkta bile tevhidin olmadığını, tevhid dininin Hazreti Muhammed Aleyhisselam tarafından amaçlanan bir proje olduğunu, tanrılarda sebat etmeleri gerektiğini, aksi halde tanrılarını kaybedeceklerini söylediler. İkincisi, Firavun öldürmek istediği kişileri kazığa geçiriyor veya çarmıha geriyordu. Şehrin her yanına sütun gibi direkler dikmiş ve öldürmek istediği kişileri buralara astırıyordu. Nitekim iman eden sihirbazları da dar ağaçlarına asmak, asmakla tehdit etmişti. Bu nedenle ona kazıklı Firavun denilmiştir. Hazreti Davud Aleyhisselam'ın imtihan edilmesi on yedinci ayet. Ey Muhammed Aleyhisselam! Onların söylediklerine sabret. Güç ve kuvvet sahibi kulumuz Davud'u hatırla. O her zaman Rabbine yalvaran biriydi. Biz dağları onunla birlikte sabah akşam tesbih etsinler diye onun hizmetine vermiştik. Bir de toplanmış halde bulunan kuşları onun hizmetine vermiştik. Hepsi onunla <coughs> hepsi onunla zikri tekrar ediyordu. Biz onun otoritesini sağlamlaştırmış, ona hikmeti ve hitap, hitabet sanatını vermiştik. Ey Muhammed Aleyhisselam! Sana davacıların haberi geldi mi? Onlar mabedin yüksek duvarlarına tırmanmışlardı. Onlar Davud Aleyhisselam'ın yanına gizlice girmişlerdi. Bu yüzden Davud Aleyhisselam onlardan korktu. Onlar korkma, bizler birbirimizden şikayetçi iki davacıyız. Bir, birimiz diğerine haksızlık etti. Aramızda adalete uygun bir şekilde hüküm verir.
Haksızlık etme ve bize doğru yolu göster dediler. Onlardan biri şöyle dedi. Bu benim kardeşimdir. Onun doksan dokuz kişi dişi koyunu var. Onun doksan dokuz dişi koyunu var. Benim ise sadece bir dişi koyunum var. Bana onu da benimkilerin arasına kat dedi. Ve beni bir her şekilde alt etti. Davud Aleyhisselam dedi ki, senin koyununu kendi koyunlarını koyunları arasına katmayı istemekle sana haksızlık etmiş. Zaten ortakların çoğu birbirlerine haksızlık ederler. İman eden ve salih ameller işleyenler hariçtir. Fakat bunlar da çok azdır. Davud Aleyhisselam bu olayla kendisini imtihan ettiğimizi anladı. Rabbinden bağışlanmayı diledi. Yere kapandı ve tövbe etti. Biz de onu bağışladık. Hiç şüphesiz ki yanımızda onun için bir yakınlık ve güzel bir yer vardır. Ey Davud! Biz seni bu toprakların hakimi kıldık. İnsanlar arasında adaletle, adalete uygun bir şekilde hüküm ver. Arzulara göre hareket etme. Çünkü arzular seni Allah'ın yolundan saptırır. Allah'ın yolundan sapanlara gelince hesaplaşma gününü unutmalarından dolayı onlar için büyük bir azap vardır. Açıklama bölümü. Resulullah Aleyhisselam çok zor bir kavme gelmişti. Bu kavim Mekke'nin kayaları gibi sertti, inatçı ve kibirliydi. Bu yüzden Resulullah Aleyhisselam çok büyük zorluklar çıkardılar Aleyhisselam'a. Allah-u Teala da birçok ayette Resulullah Aleyhisselam'dan sabırlı olması istemiş, geçmiş kavimlerden ve onlara gönderilen Resullerden örnekler vermişti. Resullerin en büyük dayanağı sabırdır. Onlar güçlü, onları güçlü kılan sabırlı olmalıdır. İkincisi, Davud Aleyhisselam'ın zikrine dağlar ve kuşlar da iştirak ederdi. Her varlık kendi yaratılışına uygun bir şekilde Allah'ı tesbih eder ve zikreder. Üçüncüsü, insanlar arasındaki aralarındaki davaların çözümü için Davud Aleyhisselam'ın yanına kapıdan giriyorlardı. Fakat gecenin bir vaktinde iki kişi duvardan atlayıp Davud Aleyhisselam karşısına çıkmıştı. Hazreti Davud Aleyhisselam onları karşısında birdenbire görünce ister istemez korktu. Onlar Davud'a ulaşmak için böyle bir yola başvurmuşlardı. Onlar dava konusunu anlattılar. Davud Aleyhisselam onlar hakkında bir hüküm verdi ama bu olayın kendisi için bir imtihan olduğunu anladı. Kardeşlerden biri güç ve imkan sahibiydi, diğeri ise zayıftı. Güçlü olan kardeş, zayıf olanın mal varlığına el koymak istiyordu. Malını onunla paylaşıp onu varlıklı kılmak yerine onun malını kendi malına ekleyip onu daha da zayıflatmak ve yoksul bırakmak istiyordu. Gökyüzü ve yeryüzü bir amaç için yaratıldı. yirmi yedinci ayet. Biz gökyüzünü, yeryüzünü ve aralarında bulunan şeyleri boşu boşuna yaratmadık. Kainatın boşu boşuna yaratıldığı fikri kafirlerin zannıdır. Ateşe girecek olmalarından dolayı kafirlerin vay haline.
İman eden ve salih ameller işleyenleri yeryüzünde bozgunculuk yapanlar gibi mi yapacağız? Veyahut muttakileri günahkar, günah işleyenler gibi mi yapacağız? Sana bereket dolu bir bu kitabı onlar onun ayetlerini gereği üzerinde düşünsünler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar diye biz indirdik. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın kendisini Allah'ın zikrinden alıkoyan malından uzak durması. otuzuncu ayet. Biz Davud'a Süleyman'ı bahşettik. O güzel bir kuldu. O her zaman Rabbine yalvaran biriydi. Akşama doğru asil duruşlu, hızlı koşan atlar ona gösterildi. Süleyman Aleyhisselam dedi ki, atları sevmeyi güneş perdenin arkasına geçip kayboluncaya kadar Rabbimin zikrine, zikrine tercih ettim. Onları bana geri getirin. Atlar getirilince Süleyman Aleyhisselam onların ayaklarını ve boyunlarını sıvazlayıp kesmeye başladı. Yani Allah'ın zikrinden alıkoyduğu için bunu yaptığı söyleniyor. Biz Süleyman'ı bir imtihandan geçirmiş ve onun tahtına bir ceset bırakmıştık. Sonra o Rabbine yönelerek tövbe etti. Dedi ki, Rabbim beni bağışla, bana benden sonra hiç kimsenin ulaşamayacağı bir güç nasip et. Çünkü sen dilediğine bolca bahşeden El-Vehhab'sın. Biz de rüzgarı onun emrine verdik. Rüzgar onun emriyle onun istediği yere güzel bir şekilde esiyordu. Yapı ustası ve dalgıçlık yapan şeytanları da onun emrine verdik. Bunların dışında bir de zincirlere vurulmuş şeytanları onun emrine verdik. Ey Süleyman! Bunlar bizim sana ihsanımızdır. İstediğini bırak gitsin, istediğini yanında tut. Sana bunun hesabı sorulmayacaktır. Hiç şüphesiz ki yanımızda onun için bir yakınlık ve güzel bir yer vardır. Açıklama bölümü. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a gösterilen atlar asil, heybetli ve çok hızlıydı. O bu atlarla meşgulken güneş battı ve öncesinde yapması gereken ibadeti unuttu. Hazreti Süleyman Aleyhisselam malın kendisini Allah'ı unutturduğunu söyledi ve kendisini Allah'ın zikrinden meşgul eden kıymetli atların hepsini kesti. Malın, mülkün, zenginliğin ve yöneticiliğin bizatihi kendisi kötü değildir. Ancak bunlar Allah'ı unutturacak kadar meşgul etmeye başlamışsa o zaman mal da, mülk de, zenginlik de kötüdür. İkincisi, Allahu Teala Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a büyük bir güç ve iktidar vermişti. O hem insanları hem de cinleri hizmetinde çalıştırıyordu. Süleyman Aleyhisselam cinlerin gücü sayesinde büyük yapılar inşa ediyordu. O cinlerin bir kısmı çok güçlü, bir kısmı ise denizlerin derinliklerine dalabiliyorlardı. Allahu Teala onun emrine rüzgarlar da vermişti. O rüzgara hükmediyor ve aylarca süren yolculukları rüzgar sayesinde bir güne düşürüyordu. Eyüp Aleyhisselam'ın hastalanması ve şifaya kavuşması. Kulumuz Eyüp'ü de hatırla. Bir vakit o Rabbine şöyle nida etmişti. Rabbim, şeytan bana bir hastalıkla ve azapla dokundu.
Biz ona ayakların, ayaklarınla yere vur. İşte sana yıkanmak ve içmek için soğuk su dedik. kırk üçüncü ayet. Biz kendi katımızda bir rahmet ve akıl sahipleri için öğüt olsun diye ona ailesini ve onlarla beraber bir katını yeniden bahşettik. Biz ona eline bir demet sap al ve onunla vur, yeminini bozma dedik. Çünkü biz onu sabırlı bulduk. O güzel bir kuldur. O her zaman Rabbine yalvaran biriydi. Açıklama bölümü. Hazreti Eyüp Aleyhisselam amansız bir hastalığa yakalanmıştı. Bu hastalık yüzünden ailesini ve malını kaybetmişti. O büyük musibetlere rağmen yine de sabretmiş, verenin de alanın da Allah olduğunu bildiğinden her musibeti büyük bir olgunlukla karşılamıştı. İkincisi, büyük insanların derdi, büyük imtihanları çetin olur. Bu onların büyüklüğü hak ettiklerinden bir işaretidir. Eyüp Aleyhisselam sabretti, isyan etmedi. Rabbinden gelene razı oldu ve imtihanı kazandı. Lütfun da hoş, kahrın da hoş diyerek tam bir teslimiyet gösterdi. Rabbi onun sabrını tüm alemlere gösterdikten sonra şifa bulması için ona bir kaynak bahşetti ve onu sağlığına yeniden kavuşturdu. Hanıma bir kendisine bir şey yapacağını, cezalandıracağını söylemiş. Allah Celle Celaluhu da o vuracağı sopaları bir demet yapmasını, bir defa vurmakla yeminini bozmamasını Allah Celle Celaluhu kendisine emretmişti. Resuller Allah'ın seçkin kullarıdır. Kullarımızdan güçlü ve basiret sahibi olan İbrahim'i, İshak'ı, Yakup'u hatırla. Biz onların onları her zaman ahiret yurdunu hatırlayan seçkinlerden kıldık. Onlar bizim yanımızda seçkinlerden ve hayırlı kişilerdendi. İsmail'i, Elyasa'yı ve Zülkifl'i de hatırla. Hepsi de hayırlı kişilerdendir. Açıklama bölümü. Burada İbrahim, İshak, Yakup Aleyhisselam'ın bir özelliğinden bahsedilmiş. Onlar ahiret yurdunun özlemini duyanlardır. Onlar her ameli ahiret yurduna olan özlemlerinden yapıyorlardı. Müttakilere verilecek mükafat, bu Kur'an bir öğüttür. Hiç şüphesiz ki muttakiler için güzel bir dönüş yeri vardır. Kendileri için kapıları sonuna kadar açılmış adın cennetleri vardır. Orada sedirlere yaslanarak pek çok meyve ve içecek isterler. Yanlarında ise bakışlarını yalnızca eşlerine çeviren kendileriyle yaşıt huriler vardır. Hesaplaşma günü için size vaat edilenler bunlardır. Hiç şüphesiz ki bu sizin için ayırdığımız paydır. Onda hiçbir eksilme olmayacaktır. Açıklama bölümü. Kur'an muttakiler için öğüttür. Kur'an dünyada huzuru, ahirette ise saadeti elde etmek isteyenlere yol gösteren bir kılavuzdur.
Günahkarlara verilecek ceza, evet bu böyledir. Hiç şüphesiz ki haddini aşanlar için ise kötü bir dönüş yeri vardır. Onlar cehenneme girecekler. O çok kötü bir döşektir. Şu azabı tatsınlar. Kaynar su, kaynar suyu, kan ve irini, bir de onun benzeri başka azap çeşitlerini. Açıklama bölümü: Cehennem azap yurdudur. Cehennemin yiyeceği yenilecek gibi değildir. Onun yiyeceği zakkumdur. Zakkum erimiş maden gibi mideyi delen asitli bir ağaçtır. Cehennemin içeceği içilecek gibi değildir. Onun içeceği ağzı, boğazı ve mideyi yakacak kadar sıcaktır. Soğuk suları ise kan ve irin karışımıdır. Cehennemin giysisi giyilecek gibi değildir. Onun giysisi vücudu sıkan demirdendir. Cehennemin her şeyi ve her yeri azaptır. Güneşi kavurucudur. Soğuğu dondurucudur. Suları pistir. Zebanileri acımasızdır. Cehennemde rahmet ve merhamet yoktur. Ahirette günahkarların birbirlerini suçlamaları. Cehenneme giren azgınlar birbirlerine yönelerek şöyle derler. Şunlar da sizinle birlikte yaka paça cehenneme atılacak başka bir gruptur. Onlar rahat yüzü görmesinler. Hoş gelmemişler. Onlar da sizinle ateşe girecekler. Onlar ise şöyle derler. Asıl siz rahat yüzü gör, görmeyin. Siz hoş gelmediniz. Bu azabı bize siz hazırladınız. Burası çok kötü bir yerleşim yeriymiş. Sonra şöyle devam ederler. Rabbimiz bize Rabbimiz bize kim bunu hazırladıysa onun ateşteki azabını bir kat daha arttır. altmış iki altmış üçüncü ayet. Cehennemdekiler bir ara şöyle derler. Dünyadayken kendilerini kötü, kötülerden saydığımız kişileri neden burada göremiyoruz? Halbuki biz onları dünyada alaya almıştık. Yoksa gözden mi kayboldular? Hiç şüphesiz ki cehennem ehlinin kendi aralarındaki bu çekişmeleri gerçektir. Açıklama bölümü: Kıyamet gününde herkesin hesabı bittikten sonra küfrün önderleri cehenneme sevk edilirler. Onların ardından oraya başka bir grup daha gönderilir. Küfrün önderleri onları görünce onları tanırlar ve birbirlerine dönerek bunlar da sizinle birlikte cehenneme girecek kişilerdir derler. Kafirlerin peşinden de körü körü gidenler onları suçlarlar. Bu azaba düşmelerinin sebebi olarak küfrün önderlerine işaret ederler. İkincisi, cehenneme giren kafirler bir müddet sonra kimlerin orada olduğunu öğrenecekler. Dünyada kendileriyle alay ettikleri kişilere sorarlar. Onları neden göremiyoruz? Biz onlarla alay ediyorduk. Onların da cehenneme gireceğini, gireceklerini söylüyorduk. Yoksa burada buradalar da biz mi göremiyoruz dediler. Halbuki onlar, onların alay ettikleri müminler cennette nimetlerin içindedirler.
Dünyada kimin kime, kime iyi veya kötü dediğinin bir anlamı yoktur. İyi olmak Allah'a kul olmaktır. Kötü olmak ise ona kulluk etmemektir. Kur'an büyük bir haberdir. altmış altı, altmış beş altmış altıncı ayet. De ki ben ancak bir uyarıcıyım. Her şeyde tek olan El-Vahid, her şeyde üstün olan El-Kahhar olan Allah'tan başka ilah yoktur. O göklerin, yerin ve aralarındaki her şeyin Rabbidir. O azizdir, çokça bağışlayandır. De ki o büyük bir haberdir. Fakat siz ondan yüz çeviriyorsunuz. Meleklerin mele-i alada neyi tartıştıkları hakkında hiçbir bilgim yoktur. Bana benim apaçık bir uyarıcı olduğum vahiy ile tebliğ ediliyor. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yaratılması ve iblisin isyan etmesi. Bir zamanlar Rabbin meleklere dedi ki, ben çamurdan bir insan yaratacağım. Onun şeklini tamamladığımda, ona ruhumdan üflediğimde siz de ona saygı için secdeye kapanın. Meleklerin hepsi saygılarını göstermek için secde etti. İblis hariç. Zira o kibirlendi ve nankörlerden oldu. Allahu Teala dedi ki, ey iblis, kendi ellerimle yarattığım Adem'e secde etmekten seni ne alıkoydu? Kibirlendin mi yoksa? Yücelerden mi oldun? İblis, ben ondan daha hayırlıyım. Çünkü beni ateşten, onu ise çamurdan yarattın dedi. Allah dedi ki, çık oradan. Sen huzurumdan kovuldun. Hesaplaşma gününe kadar lanetim senin üzerine olsun. İblis dedi ki, Rabbim, Adem oğullarının yeniden dirilecekleri güne kadar bana mühlet ver. Allah da buyurdu ki, sen mühlet verilenlerdensin fakat belirlenmiş güne kadar. İblis dedi ki, izzetine yemin olsun ki onlardan ihlaslı olan kulların hariç hepsini senin yolundan saptıracağım. seksen dört seksen beşinci ayet. Allah dedi ki, ben hakkın kendisiyim ve yalnızca hakkı söylerim. Cehennemi seninle ve onlardan sana uyanların tamamıyla dolduracağım. Açıklama bölümü. İblisi Allah'ın emrine Allah'ın emrini yerine getirmekten alıkoyan şey kibirdi. O kendisini kibirli yani büyük görüyordu. O ateşten yaratılmıştı. Adem ise topraktan. Ateşten yaratılmış olmayı imtiyaz olarak görüyordu. Halbuki imtiyaz neyden yaratıldığında değil, nasıl kulluk ettiğindeydi. İkincisi, şeytan ihlasla hareket edenlere vesvese veremez ve onlara musallat olamaz. Kapanış bölümü. Kur'an tüm alemler için bir öğüttür. De ki, ben bunun karşılığında sizden hiçbir ücret istemiyorum ve onu ve onu uya, uyduranlardan da değilim. O tüm alemler için bir öğüttür. Fakat onun haberinin doğru olduğunu bir süre sonra kesinlikle bileceksiniz. Açıklama bölümü. Tüm peygamberlerin ortak sözlerinden biri, ben bunun karşılığında sizden hiçbir ücret istemiyorum sözüdür. Onlar bir menfaat ve çıkar elde etmek için davette bulunmadılar. Allah'ın dinini mal, makam, para ve şöhret elde etmek için anlatmadılar. Onların Tek gayesi Allah'ın dünyasında Allah'ın kurallarını hakim kılmaktı. Rabbim okuduğumuz ayetlere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.